У него нет страха, совести.
Arkadaşlar kaldığımız yerden Black Ops 1'in, Call of Duty Black Ops 1'in finalinden devam ediyoruz. Hazır mıyız? Karşınızda Call of Duty Black Ops 1 final bölümü. Durun, durun, durun. Yaklaştırmak, uzaklaştırmak için V tuşuna basın. Basıyorum. Ha. Lan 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 lan. Lan ne oluyor lan, ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Oha, onun üstünde ne varmış lan öyle? Koruyorum, koruyorum, koruyorum. İnin, inin, inin. Lan önüme geçmesene. Şu helikoptere de önüme geçme diyorum yani. Yapabileceği başka bir şey yok ya. Yapabileceği.
Moving to port.
Yankee 1, Yankee 2, Yankee 3. Ne oluyor lan, ne oluyor? Bunlar bizden mi? Bizdenmiş.
Taking us closer.
Geber, geber.
Taking us closer.
Close, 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 close.
Roger that.
Roger that.
Taking us closer.
Üst taraf hedefleri alıyorum. Lan oğlum ne oluyor? Bir roket. Bir roket de buraya. Roger that, roger that. Şu helikoptere kurtulun. Nerede oğlum? Nerede ama? Shit, warhead. Az bir şey daha. Az bir şey daha. Öldük lan. Ana. Öldük. Aha.
Biraz zor ya. Sana vurduk. Sana vurduk. Öleceğim artık. Ananı satayım, yüzüme yüze geliyordu. Oğlum uçak düşecek lan, az kaldı. Uçak dediğim helikopter yani. İnişe geçiyorum. Oğlum giden helikopterden atlamak yürek ister yani. Göt ister biraz. Atsın kalk. Ha, bizden misiniz siz? FAMAS mı la bu? G36 galiba, bakayım. Yo, FAMAS'mış lan.
I know it is. Keep looking.
Bu nasıl FAMAS lan? Garip geldi bir anda. Üçlü de ateş etmiyor ya.
Nice shot!
Nice shot.
Got some at the cargo container! Enemy down! Throwing a frag! Enemy down!
Enemy down. Enemy down. Anasını satayım, yanıma tam bomba gelmişti. Tam yanıma bomba geldi. Füze ateşledim. Diğer silahım Uzi. Uzi'yi bırakıp kaçayım bence. Ama 870 mermi. Bunda 630 mermisi var. Yeter ya. 630 mermi yeter.
I know it is. Keep looking.
Ne oluyor lan? O ne lan? Uçtu pezevenk.
Tossing a frag!
Şarjör değiştiriyorum.
Good shot! Frag out! Reloading! Cover me!
Ben şarjör değiştiriyorum. Şarjör. Hemen bırak. Aldım, bekle. Bu bitti.
Reloading! Watch my six!
Çabuk. Onu satayım. Kanka kusura bakma ya.
Reloading! Cover me!
Kusura bakma ya. O biraz yanlış oldu. Erken patlattım yanlışlıkla. Kotani mini. Ne oldu, bomba yatamadın değil mi? Ananı satayım, dur. Vorkuta niye diyor? Vorkuta niye dediler lan? Lan yoksa Vorkuta deyince benim kafam mı atıyor? Ne oldu amına?
Reloading! Cover me!
Dur bırak bırak bunu, bırak. Bırak bırak, bu riskli biraz.
Contact down.
Bunu sonra kullanırız, bırak.
Shit! Weaver!
We're pinned down to the lower deck! Get your asses down here ASAP!
We're on our way.
Geldim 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 geldim. Ne oluyor ama? Kim atıyor lan? Neredesiniz? Sus. Yat aşağı.
Up on the catwalk to the left!
Oğlum hani ya? Bizimkiler nerede? Flash bombası. Tam hepsi kör oldu. Bir tane daha.
Movement! Right!
Kör oldu.
He's down! Multiple down!
Öldü.
Enemy door! Target down!
Kulaklığın mikrofonu deyip duruyor.
Got one in the door!
Deyip deyip duruyor. Weaver geldik. Neredesin lan? Nerede lan bu salak? Neredesin lan? Ha?
There's more to the ship than we thought!
Broadcast station is beneath us.
Shit! Shit! Dragovich is starting to broadcast! Command, this is Alpha 1. We have confirmed the Rusalka is the broadcast source. Bring in the airstrike. We're on our way out.
Not yet. We need to find Dragovich.
In less than 15 minutes, the U.S.
Adam kısa bir sürede bir ABD donanması burada yok edecek.
Navy is gonna blow this place apart.
I made the mistake of not confirming the kill 5 years ago at Baikonur.
5 yıl önce Baykonur'u öldürdüğü tehdit etmekle bir hata yaptım.
You sure you're still not brainwashed?
Kamışın olduğundan eminim.
Would it matter?
Ne fark eder, orospu çocuğunun ölmesi gerekiyor.
The son of a bitch needs to go down once and for all.
Aynen öyle, gülmesi gerekiyor.
Get out of here, Weaver.
Gel araya Weaver.
We're gonna finish this.
Buradan çık Weaver. Bu işi bitireceğiz. Atsın sen de git, bana bırakabilirsin. Ananın nikahı, bu ne biçim istasyon?
Hudson, you see the buoys?
They have to transmit from the surface. That's why we could never find the broadcast source.
Oğlum buranın üstünü patlatsak ne fayda?
The structure below us is more than a transmitter.
Buranın altını kim yok edecek?
It's a supply station for the Soviet submarine fleet. Part of Dragovich's plan for invasion once the Nova 6 was released.
Buranın altını kim yok edecek ama? Üst tarafını patlattık diyelim. Üst tarafını patlatacak, alt tarafı da mı patlayacak? Patlamaz bence ya. Dalmamız da mantıklı harbiden.
Çıkıyoruz. Hazırız. Bunu alayım da. Burada havaya sıkacak birisi yok. Bir şey yok zaten. Atsın, aç kapıyı. Askerler. Bunun için geri dönüş yok.
Enemy down!
Saldırın. Gerçi bombam bitmiş.
Target down.
Nerede lan buranın gidişi? Ama bura yok ki. Yok mu? Biz niye aşağı iniyoruz o zaman? Ne oluyor lan?
He's down! They've begun the attack.
Çık yukarı, çık çık.
Weaver, what's happened?
Ne yapıyorsun lan sen burada?
Slam it in.
He's dead!
Kim o lan? Sıkıyorum ölmedi.
They're behind the corner!
Ha, öldü şimdi. Ha, zırhlılarmış. Ben de diyorum niye ölmedi? Lan oğlum çıksana. Atsın. Allah belanı vermesin, korktum. Manyak. Öyle gelinir mi lan? Bekle dur Hudson, bekle.
Contact down.
Yayın odası burada kesin. Patladı amınım yayın odası. Yayın odası havaya uçtu. Psikopat kendini havaya uçurdu. 120 mermim var. Yeter de artar bile. Hepsine tek mermi atarım birazdan.
Contact down.
Atamadım. Atamadım.
We need to find Dragovich before they bring the whole place down on top of us. Up the ladder.
Bekle dur. Neredesin Dragovich?
Target down!
Neredesin lan şerefsiz? Ananı satayım kafam. Az mermi diyor.
He's dead!
Neyse. İyi ki Galil'i almışım ha.
Tango down.
Keep moving! We need to stop the broadcast!
Lan nerede?
Dur la dur dur dur. Sen öl la. Şarjör değiştiriyorum. Oğlum bir şey göremiyorum ki. Öyle bir sarsılıyor ki.
Got him! Target down!
Target down. Yayını durduruyorum. Durdurdum galiba ya. Dragovich geliyor değil mi?
You should have been my finest agent. It would have all been so much simpler.
Sen beni ne sandın oğlum?
Dragovich!
It is simple. I'm gonna kill you.
Bu da çok basit. Lan öldürdüm lan, yoksa öldürmeden alabiliyor muydum?
Try to fuck with my mind! You failed!
You don't know anything.
Tried to turn me against my own! Tried to make me kill my own president!
Tried?
Oğlum dur. Lan aynı anda basamam. Shift'e basılı tutmak gerekiyordur inşallah.
Come on, Mason!
Emin olmak için kafasına silahla sıkalım böyle kafasına. Tabancayı geçirip çok diye sık kafasına.
Mason, this way! Keep moving!
Ananı satayım. Kafasına sıkacağız işte. La belki nefesini tuttu içinde.
Go, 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 go!
Belki nefesini tutabiliyor. Özel ajan ya. Özel asker ya. Nereden bilelim şimdi? Ne biçim patlıyor be. Oğlum suyun altında bile patlıyor.
Mason. You did it, Mason. You did what I could not.
Acaba Reznov'la birlikte kaçsaydı bu yerden nasıl olurdu ki?
Mason! It is over. We won. For now.
İnşallah telif yemeyizdir. Her ihtimale karşı ben sesi kısayım da. Yersek diye burada konuşma yapacağım da konuşma boşa gitmesin yani. Video bitiriş konuşması. Agalar.
Bir oyunun daha sonuna geldik. Benden izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki oyun ne olur bilmiyorum. Aklımda şu an yok. Ama o zamana kadar sağlıcakla kalın. Hepinize iyi oyunlar. Abone olup like atmayı unutmayın. İyi eğlenceler. Görüşürüz.